Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuzun başına güzelce başlayalım. Hakan'dan bir iki yüz elli won borç alıyorum. Bir tane tılsım alacağım. Beğendik arkadaşlar. Biraz kasıyor. Direktman alalım. Arkadaşlar bizim alacağımız tılsım uçmuş. Başka bir arkadaş almış. Konuştum kendisiyle, yeni almış. Ben de dedim borç aldım geldim falan. Başka bir iki tane tılsım bakıyorum. Adamlara ulaşmaya çalışacağım. Para yetmiyor çünkü. İnşallah bu bölümün içinde almaya çalışacağız bakalım. Ulan bir hevesle yazmıştım ben daha Hakan'a ya. Biraz heves kırıldı ama sorun yok. Zaten para var. Artık yeni bir tılsım düşmesini bekleyeceğiz. Birkaç tane tılsım var aslında beğendiğim ama duruma göre geleceğim artık. Tekrar kayda girerim. Evet, dünkü kaydın ardından bir gün geçti. Başka bir tılsım bulduk. Nasibimiz buymuş. Diğerini alamamıştık. Kır-, artı kırk yedi, otuz buz, dört savunma, beş bayılma, otuz beşte S T R'si var. Savunma altı olsaydı daha çok tercih ederdim ve S T R'si tam tercih ederdim ama artısına göre iyi fiyat. bin yedi yüz elli won'dan bunu alıyorum. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Dün borç aldık. Başka bir arkadaşa daha borcum var. Bugün az bir şey satış olmuştu. Onunla beraber tamamladık. Aslında param yoktu da. Hayırlı uğurlu olsun. iki yüzün dörtte biri diyebiliriz. Efsunları gayet güzel. En azından gücümüze güç de katacak. Bu videoda da Alastor kesme planım var bakalım. İnşallah hani yetişirse görevler keseceğiz.
Bedensel olduğumuz için bize zor. Normalde zor bir boss değil ama bize biraz zor. Kolay olması için eksiklerimi gidermem lazım. Eksiğim varken kesmeye çalışacağım. Çiçek miçek bir şeyler basarız. Burada çiçeklerimiz falan var. Normalde Alastor'u rahat kesmek için bedensele iki zırh, iki kuşak, birkaç tane farklı farklı kombinasyonlu itemler lazım. Ya da her tur beş yüz altı yüz tane yaşam lazım. Biz az bir şey keseceğimiz için yaşamla kesmeyi düşünüyorum. Şu anda eksikleri tamamlayamam çünkü. Güncel olarak iki yüz elli zaten videoda aldık. seksen de Muammer'e vardı. Etti sana üç yüz yirmi üç yüz otuz won borç var. Önce onları ödeyeceğiz. Onun ardından bakarız. Şimdi ben ufaktan görevleri yapmaya başlayacağım. Kayda tekrar girerim. Hazır kayda girmişken geçen gün bir tane tamlık kitabı almıştım. Onu da okuyalım. Artı sıfırda bir veriyor mu acaba göreceğiz. Tamlık becerisini öğrendik. Bakalım veriyor mu? Veriyor. İyi. Bunu artı basamayacağım şu anda. Çünkü toplamda bin gaya, bin gaya, bin gaya yirmi k gaya yiyor. E, Yang da yiyor tabii. Yang çok önemli değil de Gaya çok pahalı. Biraz piyasalarda uçtuğu birkaç tane nedeni var. O yüzden Gaya piyasası şu an biraz fazla. En azından böyle dursun. Bineye binince de yukarıda simgesi gözüksün. Güzel olur yani. Tamlıkta bir birdir yani. Faydası faydamızadır. Gayet iyi. Bunu bir ara basarız. At kırk olunca dokuz verecek. Ee, otuz ikide sanırım yedi veriyor. Çünkü yirmi birde altı veriyor. Bilginiz olsun. otuz ikide yedi ya da sekiz verir diye düşünüyorum. Sonuçta altı yedi gayet iyi rakamlar. Efsane bir item buldum arkadaşlar. Aradan hemen kayda girelim. Arkadaştan borç alıyorum. Enes sağ olsun. Bir yüz seksen won borç alacağım kendisinden. Para yetmiyor. Bugün her şey üst üste geldi. Çok güzel bir kalkan buldum. Arkadaş da sağ olsun bize kıyak geçti. Biraz indirim yaptı. Hemen gidip onu alalım kendisinden. Arkadaşın yanına da geldim. Kalkan şöyle. Sersem on iki güç, on beş blok yavaşlama, kırk S T R dört saniye buzun gücü. Sağ olsun iki yüz otuz won yaptı bize. Teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir item. Apex'ten gelecek kalkanlar vardı fakat altı yedi benim için sıkıntı. Atması sıkıntı. Bir de hani biz elli S T R itemeye ulaşacaktık. Yanında dört saniye buz da var. Bu gayet iyi. Çok hoşuma giderek içime sinerek aldım. Bugün iki tane güzel item almış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Şu anda toplam borcumuz beş yüz on won. Videonun başında iki yüz elli Hakan'dan aldık. yüz seksen şimdi Enes'ten aldık. Etti sana dört yüz otuz. seksen de Muharrem'e var. O videoda yok. Oo, etti sana beş yüz on. Ödeyeceğiz abi. Apex gelsin, az kaldı, onu bekliyorum. Bu videoda hedef Alastor kesmek. Aynı zamanda da yeni bir şey ekliyorum. beş yüz on won borcu da bu videoda bitirmek istiyorum. Şimdi Hakan'dan iki yüz elli almıştık. altı won ben ona verdim. doksan dördünü de verelim. yüz wonumuz bitmiş olsun. Tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi kaldı abi bizim dört yüz on won borç. Akşam Muharrem'inkini bitireceğiz. Sonra Enes'inkine yöneleceğiz. Sıra sıra hepsini bitireceğiz. Hızlı olmamız lazım. Ufaktan stokları da indirmeye başlayalım hatta. Buz tılsımı stokları var vesaire vesaire diğer stoklar var. Onları indireceğiz ki abi bu videoda hem borcu bitirelim hem de diğer hedefimiz doğrultusunda ben zaten arkada işlemlere başladım.
dört tane ay taşı kalsın. Onun getireceği para hiçbir işe yaramaz. Şimdi ben bu tılsımlarını falan bir indireyim. Zaten aşırı tılsım yok hesaplarda. Çünkü ben çok eple çevirmediğim için zarar oluyor yani. Çeviriyordum bir kısım. Ondan sonra bırakıyordum. İndirelim bakalım hepsini. Ben hepsini bir çara toplamaya çalışayım. Biraz uzun sürer ama daha sonradan geleceğim. Buz tılsımlarını indirelim. Şimşek mimşek varsa indirelim. Gece ceditleri şimdilik kalsın. Onlar artık son. İyice parasız kalırsak gece ceditlerini de indiririz. Granalar miranalar dibini sıyırmayalım. Şimdi sadece tılsımları indireceğim. Buz tılsımlarını ayarlayacaktım ama zarureten Hidra'ya gelmek zorunda kaldım. Yine yedi yüz emlik falan bir Hidra sandığı açtım. Bir tane yüz üç çıkmayınca dedim bari gelelim. Gelmişken de dedim şu silahı bir test edelim. Biraz eksikler var yine. Kısaca hemen bir bahsedeyim. Pet'te bir delici yok. Harici delicili fiş taktım. E, bilezik de var. Ya kritik eksik olacak ama zaten amacımız maksimum hasarı görmek. Hemen ben kafaya geleyim. Pet'teki delici gerçi o çok etkili. yüz yirmiye ulaşıyoruz çünkü ama olsun. Biz yine de bu şekilde bir hasarımıza bakalım. Bir tılsımlı bir tılsımsız hasar olarak bakarız. Önde de bir tane yer açayım ben tılsıma şimdi. Kafada geliyorum. Bakalım hasarımıza. Hidra'ya geldim. Önce tılsımla bakalım. Çok aşırı bir hasar olmayacaktır. kırk bir nokta sekiz kırk iki K ama bu bizim kalkandan, biliyorsunuz kalkan aldık, onu saymayalım. otuz sekiz buçuk K hasarı görüyorum. Aşırı çok her şeyi basmadım ama orta halli bastık diyebiliriz. Gücünü buz özütü falan yok sadece. Onun dışında çoğu şey basılı. Tabi buradaki petteki delici eksiği acayip bir hasar fark ettiriyor. Ona rağmen sanırım otuz sekiz buçuk gördük. on dokuz altı yüzleri de sayarsak otuz dokuz diyelim. otuz dokuz öyle gördük. Şimdi tılsımı çıkaracağım. Tamamen aynı itemlerle geldim. otuz dokuzdan otuz iki nokta altı yüze düşmüş durumda. Yani yaklaşık bir yedi yedi buçuk K, yedi K diyebiliriz. Şimdi yine buzun gücü patlayacak. Bir dakika dolmak üzere. Biliyorsunuz kalkanı almıştık bu videonun başında. O yüzden hasarlar uçuyor. Bir otuz buzun gücü artıyor çünkü. Gayet iyi. Ah bak dediğim hasarlarda geldi. otuz beşlere kadar gördü buzun gücüyle. Gayet güzel hasarlar. Kritiğim falan az. Ben şimdi bu Hidra'yı bir tamamlayayım. Tılsımı takayım. Bakalım kaç sandık alacağız. Daha da önemlisi bizim yüzük almamız lazım. Bakalım onu alabilecek miyiz? Evet, iki yüzük istiyorum senden bak. Eldiven meldiven takılı. Yüzümüzü kara çıkarma. Evet, yüzüğü gördük. Abi bir tane yüzük atmış. Nes yumurtası atmış ama sandıktan öte başka bir yüzük var mı? Yok. Sıkıntı yok, tamam. Bir tane yüzüğümüzü alalım. Sandıkta sanırım iki tane gördüm. üç. İyi iyi. üç sandık bir yüzük gayet iyidir. Sandıklar otuz bir otuz ikiye doğru gidiyor. Metal de artıyor malum. Bagjanamu da şu anda bayağı pahalı. Hatta arkadaşlar da sanırım kırk üç kırk dört emmiş sandıklar. Aslında artık Hidra yapılabilir bir vaziyete geliyor benim gözümde de. Normalde ben Meley varken Hidra yapmayı doğru bulmuyorum. Meley daha mantıklı geliyor. Bilgisayarı kaldıranlar için tabii ki de. Sandıklar dursun bakalım. Ben muhtemelen birkaç tur daha gireceğim. Onları artık göstermeyeyim. Birazcık yüzük biriktirmem lazım. Yüzük sürekli gereksiz bir masraf açmaya başladı. Hani yedi won'a on tane kötü ruh aldık çünkü. beş won'a çıkaramadık bir tane bile. O yüzden birazcık döneyim ben.
Bayağıdır arkadaşla denk gelemiyoruz. Hızımızı almışken gelin seksen won borcumuzu da ödeyelim. Şöyle nickini yazalım. Ben bir kontrol edeyim. Borç ödemesi yazalım buraya da. dört yüz on kalmıştı. seksen verdik. Zaten bu arkadaşın sadece seksendi. Adamı komple bitirmiş olduk. Kaldı üç yüz otuz değil mi? Ben şimdi hemen arkadaşlardan bir kontrol edeyim. Hellbringer. Tamamdır. Bunu da ödedik abi seksen won'u. Zaten yine para bitti. Ama borcumuz da <laughs> azalmakta. Bu videoda borcu da bitireceğiz inşallah abi. Hedefler doğrultusunda ilerliyoruz. Kaldı üç yüz otuz won. yüz seksen Enes'e, yüz elli de Hakan'a vereceğiz ve bitecek. Haydi bakalım. Az kaldı. Bitireceğiz abi. Alastor'a hazırlanırken bir yandan da çark kasmaya devam ediyoruz. Bir arkadaşı şampiyona atacağız. Grubumuzu kurduk. Başlayalım bakalım. Arkadaşımızı bitirdik. Bir beş altı dakikalık işi var. Onu hemen iki dakika atacağız. doksan altı X P'si var. Bir arkadaşımızı daha yüz yirmiye kasıyoruz. Hemen girelim başlayalım. Arkadaşı da şampiyona kastık. Hayırlı uğurlu olsun yeni leveli. Diğer arkadaşı da kastık. Onun işi kısaydı zaten. O gruptan çıktı. İkisine de hayırlı uğurlu olsun yeni levelleri. Borcumuzu da bitirelim arkadaşlar. Hakan'a son yüz elli won kalmıştı. Birazcık satışlar vesaireler, çark kasmalar falan oldu. Yine tabi aradan biraz geçti. yüz elli won borcumuzu da bitirelim. Neden hilelisin kardeşim, itemin düşecek, dikkat et. Artık tek borcumuz yüz seksen won Enes'e kaldı. Biraz daha satış olsun. Şu an param yetmiyor çünkü yüz seksen won yok. Azıcık satışlar olsun. Enes'in borcunu da kapatacağız. Ardından bu video için bir tek hedefimiz Alastor kalacak bakalım. Devam. Alastor hedefimiz doğrultusunda birazcık anahtar aldım arkadaşlar. Şurada elli dört tane anahtarım var ve para bitti. Hem borç var hem anahtar lazım. Ne yapacağız abi? Artık depoları boşaltma vakti geldi. Şimdi hepsini zaten videonun birkaç dakika öncesinde söylemiştim. Depoları boşaltacağız, satacağız diye. Tüm tombala malzemesinden böyle değerli, satılabilecek kıvamda olanları şimdi hemen indireceğim. Bir lonca kurdum zaten. Bunu gördünüz muhtemelen. Buna güzel bir simge ayarlayacağım ama şu an öncelikli hedefim birazcık para. Hemen tombala çarlarını toplayayım. Ardından göstereceğim bakalım neler var neler yok. Toplayayım geleyim. yüzde doksanını falan topladım. Çok ufak tefek ıvır zıvırlar kaldı sadece. Toplamda on altı buz tılsımımız var. beş ateş, beş şimşek, iki de karanlık tılsımımız var. Ayrıca gece cedidlerini satmayacağım demiştim ama satacağım. Hatta depoda vardı, bir dakika onları da alayım. Tam yirmi üç tane de depoda varmış, onu da alalım. Satacağız, yapacak bir şey yok çünkü ihtiyaçlar var. Bunları satalım, daha sonra lazım olunca alırız. Pet kitabı sandıklarını açalım sadece. Bugün biraz şanssız gidiyoruz. İki arkadaş P M atmıştı. Dedim biraz da kar olur kahramandan. Birininki on dört, birininki dokuzda geçti. Aldığım para kadar zarar ettim yani belki de. Hesaplamadım ama belki buradan güleriz.
Derken menzil. Menzil güzel kitap ha bu arada. Mesafe arttırıyor ama maalesef ki para etmiyor. Tamam, ben bunları bir pazar içlerine aktarayım. Bunları kuralım. Buradan zaten buz tılsımlarından falan ay taşlarından güzel bir para gelir. Bir çar kasım işlemimiz daha var arkadaşlar. Arkadaşımızı şampiyon atacağız. Bu muhtemelen son çar kasımım olacak. Çünkü kendi çarlarımı kasacağım. İlk part bitti. Neyse biraz sürpriz olsun, çok detay vermeyeyim. Biz arkadaşı kasmaya başlayalım. Zaten videonun ilerisinde ya da artık bir sonraki bölümde görürsünüz. Arkadaşımızla şampiyona kastık. Yeni leveli hayırlı uğurlu olsun. Ve son borcumuzu da bitiriyoruz. Enes'ten yüz seksen milyon almıştık videonun başında. Artık borç bitmiştir abi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Ayşe eventi var. Ona katılacağım ufaktan. Bakalım ne kadar kasabileceğiz. Kasabileceğiz mi? Katılabileceğiz mi? Sonuçları paylaşacağım. Event vakti geldi çattı. Gireceğiz bakalım şimdi event'e arkadaşlar. Keyifli rahat bir event yapmak istiyorum ama eminim ki bayağı yorulacağız şey olaraktan. Çok lag vesaire olacak. Ama rahat rahat arkama yaslanıp bir şeyler izlenip yapacağım. Şu anda da masayı düzenliyorum. Girelim bakalım event'e. Bitirince ne yaptık, ne ettik, ne kastık size göstereceğim. Arkadaşlar Ayşe eventi bitti. Şimdi kastıklarımı falan göstereceğim ama ondan önce borç almaya geldik abi. Yine bizim meşhur borçlardan. Ay ışıklarını göstereceğim. Önce bir borcumuzu alalım. Biraz şamanda falan da var çünkü. Savaş mı? Kardeşim çok yanlış adama bulaştın yalnız bak. Bende bir kaykay olması lazım burada. Volkan kardeşim çok yanlış adama bulaştın. Sana şöyle bir de kirin takayım bakayım. Bu ne lan? <laughs> Bu, o nasıl mis lan? He o misler direkt mis. Dur bakayım düz kaç vuruyor. Oha. <laughs> Kral Ghidorah'ın ölümü. Skill geliyor. Allah rahmet eylesin. <laughs> Lan para vermiyorum dedi. Abi hemen ölmem lazım. Abi bu iş olmadı böyle. Şaka baka bir yana Volkan'a teşekkür ederim kardeşim. Şimdi bize altı yüz kırk sekiz won bir borç veriyor. Ben de karşılıksız olmasın diye şu bir iki bin tane gümüş okey koyuyorum. Bundan da zaten ederi beş yüz elli won falan. Ben ödeyeceğim. Öyle sandıklarımı geri alacağım. Zaten bizim aramızda çok sorun olmaz. Sadece hani sıkıntı olmasın karşılıksız diye. Karşılığında veriyoruz. Borcu alıyoruz abi. Direktmen diğer arkadaşın yanına gidiyoruz. Bastım gitti. Eyvallah kanka, çok teşekkür ederim. En kısa zamanda borcu ödeyeceğiz. Ver lan paramı. Parayı ver. Bas bas bas. Haydi Ahmet. Bas. <laughs> Bas kardeşim, bas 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 bas. Bas da parayı görelim haydi. Heh, tam dokuz yüz on iki won abi, mükemmel. Abiler, bayanlar, ay ışığı mevzusuna hemen geçelim. Bu event çok iyi değildi. Çok kötü de değildi. Luck vardı ama aşırı değildi. Toplamda beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, yirmi yedi paket burada var.
Şamana geçiyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Yine yirmi yedi burada var. elli dört eder. elli beş, elli altı, elli yedi. dört de böyle altmış bir paket kasmışız. Allah bereket versin. Ee, yine söyleyeyim, lag falan olmasa yetmişi zorlardım da. Ya yemek falan yiyorsun, rahat takılıyorsun. Bir de lag olduğu için zaten mümkün değil. Fazlasını kasamıyorsun. Gayet güzel benim için. Bunların da faydası olacaktır. Tabi Apex gittiği için, daha doğrusu geldiği için, zenler vesaire de çok düştüğü için bu saatten sonra ay ışıkları artık iki seksene falan satıyorduk. Satamayacağız. Herhalde iki buçuğa sabitlenir. Ama yine artabilir gibi ya. Bagjanamu'dayız abi biz. Bagjanamu'da olduğumuz için her şeyin imkanı var. Şimdi biz bu parayı harcamaya gideceğiz. Asıl güzel mesele orada. Evet, aldığımız parayı da bu sebeple aldık borcumuzu. Donmuş anahtar alacağız doksan altı tane. Enes kankama çok teşekkür ediyorum. Zaten bu videoda ona borç ödemiştik. Bizde para yoktu. Anahtarı benim için çekti. Rica ettim kendisinden. Anahtarlar uçmuş abi. Anahtarlar uçmuş. Benim de görev yapmam için toplamda yüz yirmi tane anahtara ihtiyacım var. yüz kaç oldu? yüz elli. otuz tanesini satacağım bunun. yüz yirmi tanesini kendim kullanacağım. Kendim kullanmak için yüz yirmi tane ayırıyorum. Ee, ilk elli dört müydü işte, demin üst üste koydum ya. dokuz ondan almıştım. Bayağı bir vardı camda. Ya aradan dört gün ya da üç gün geçti. Şu an on bir won olmuş. otuz tane kaldı elde. Hatta bir C H bire geçip bakmak istiyorum fiyatına. Göstereyim size de. Ya sebepleri konuşulur, tartışılır. Birçok sebebi var. Herkesce malum zaten. Bir fiyatına bakmak istiyorum şu an. Bak şimdi. Ee, on won'dan var. Şu yetmiş iki yirmi dokuzlu. İşte kaç tane var abi burada? Yani bir lonca balathor çıkmaz buradan. Öyle söyleyeyim. Bitiyor abi direkt on bir. Sonra oğlum yok lan, bu ne? Anahtar yok. Anasını satayım. Ben bunları on ikiden sallayayım abi. Üçlü üçlü mü sallayayım? Toplu mu sallayayım bilmiyorum. on ikiden sallayayım. on iki çok aslında abartılı bir fiyat ama gitmeyebilir. on birden sallayayım ben bunları. Komp toplu on bire atayım bunları. dokuz buçuktan aldık bu arada arkadaşlar. dokuz yüz doksan altı, dokuz yüz on iki won'dan aldık. on birden satacağım şimdi. otuz tanesinden bir buçuk won kar etsek kırk beş won temiz. Ben arkada size göstermeden bir altı tane çar kasmıştım. Beyler ayağa kalkın. Şu an ufaktan onları kasmaya başladım. Zaten çar kasmayı da bu yüzden bıraktım. Ufaktan bir Balathor'a girişimizi biz de yapalım. Hesapların hepsi yüz on oldu. Ufak ufak işte ikili ikili kasacağım şimdi ben bunları. Bir yandan kasmaya başladık. Bonusları altı yüz otuz. Bonuslar güzel. Ben beş yüz seksen hesaplamıştım. dört saate bitiririm diyordum. altı yüz otuz olması beni daha da rahatlatacak ki üstüne zaten altı yüz otuzun üstüne bir otuz X P daha, yani altı yüz altmış. Belki üç buçukta falan bitiririz ama üç olmaz. Çünkü iki hesap aynı anda kasıyorum. Ben hesapları kasayım bakalım, bir sonraki gelişmede geliyorum. Çağları kasmaya devam ediyoruz. Bir yandan da bir arkadaş ulaştı, denk geldi. Bir yandan da onun petini kasacağım. on bir level kasacağız. Bir leveli dolu zaten. üç beş tane bıçak alalım üzerimize. O şekil kasmaya başlayalım.
İlk iki hesabı bitirdik arkadaşlar. Aşağı yukarı üç saat kırk dakika falan sürdü. Tahminimden biraz hızlı kasıldılar. İyi oldu böyle. Hani bunu üç saate düşürebilsek iyiydi. Event olsaydı iki hesabı ben üç saatte kasardım. El bayağı hızlandı. E, çar da sağlam. Güzel kasılıyor ama iki hesap işte biraz yorucu olmaya başladı. Çünkü tanesi neredeyse dört tur. Bakalım inşallah kasmaya devam. Hepsini bitirelim biz. Arkadaşımızın petini kastık. Şöyle kendisine teslim edelim. Güle güle kullansın. Güvendiği için teşekkür ederim. İkinci part çarları kasmaya başladım ben de. Şu an yüz on altı leveller. Ee, iki turları var. Bir buçuk turları var aşağı yukarı. Onlardan da kurtulacağız. <laughs> Sonra son iki tane. Sonra artık daha çar kasmak diye bir şey yok benim için. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın tekrardan arkadaş. Borç ödeme vakti geldi beyler. Haydi bakalım borcun yarısını ödeyeceğiz. altı yüz kırk sekiz won almıştık. Tam yarısını ödeyeceğim. Yarısı kalacak. üç yüz yirmi dört won Volkan'a koyuyorum. Teşekkür ederim borç verdiği için. beş paketi de alıyoruz. Peyderpey. <laughs> Eyvallah kanka, teşekkür ederim. Gidiyor gönlümün efendisi. Yok verme verme. Onu da verirken alacağız abi. Parayı verirken sandıklarımızı alırız. Borcun yarısı bitti artık. Yarısını da kapattık mı borç diye bir şey kalmayacak. Satışlar matışlar. Biraz anahtar satılmıştı videoda aldığımız. İhtiyacım kadar aldım. otuz tane kalmıştı ya. Onlu onlu yüz on beşten salladım. Onlar on bir buçuktan gitti. Hem kar oldu. Bir onlu var, onu da yüz yirmiden salladım. O da gitsin. Birkaç bir şey daha satılsın. iki üç tane pazar açık. Borcu bitiririz. Devam bakalım, devam. Apes'ten gelen şamanın kutsamasını açmak istiyorum arkadaşlar. Skill kaybı vardı. Ben bunları sıfırladım. Tekrardan hepsini on yedide yaptım. Münzeviyle okuyacağım kutsamaları. Teknik olarak ufak bir mantıksızlık var ama benim böyle işimi görecek. Toplamda seksen üç tane B K aldım. Münzeviyle başlayalım bakalım. M iki oldu. İnşallah yeter. Yani ucunda kalma ihtimali var. elli beş tane başarılı B K istiyor. otuz sekizi geçecek zaten. Kalanlardan işte otuz sekizden seksen üçe kadar da başarılı geçmesi lazım. Birazcık hatta şeysiz gidelim o zaman. Gerçi zaten bitmiş. Münzeviler bitmiş. Münzeviyle devam. Yani Münzevi çok önemli değil benim için. Niye? Çünkü bunlar zaten ücretsiz level sandığından gelmişti. Yani tanesini altmış M falan vermedim. Normalde kutsamayı tabii ki de okumayız. Bu arada M on olmuş. Kaç tane kalmış? sekiz. on sekizde sekiz gayet ihtimalli. Hadi oğlum. Ama bu şekilde ihtimal dahiline geçmez tabii. Biraz geçmesi gerekiyor. Bu ne ya? Böyle yapınca işte insanın ufak keyfini kaçırabiliyor. Neyse sıkıntı yok. beş B K kaldı G'ye. Ben bunu bir ara uğraşıp G yaparım. Hatta ufaktan B K'larını çekeyim. Kötü ruh da çeker. Bunu G yaparım. Hani en azından G yapacağım. Çünkü görev falan yaparken şamanla artı alırken faydası olsun savaşçı. Zekalı seti de aldım diğer şamanla.
Bu kısımda videoya son verelim dostlar. Normalde Alastor'u da bu videoda kesmek istiyordum. Fakat video aralarının çok uzamasını istemiyorum. O yüzden bu videoyu bitirelim. Bu videoyu atalım. İnşallah bir sonraki videoda artık Alastor hedefine ulaşacağız. Alastor'u keseriz bedenselle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğendiyseniz de yorum atıp beğeni ataraktan bunu gösterebilirsiniz. Sağ olun, var olun.